Çünkü Trablusgarp Savaşı'ndan soru gelecek büyük ihtimalle bu sene. Biraz da gündemden uzaklaşalım istedim. Çünkü her dakika böyle haberlerin başında evet moralimiz bozuluyor. Ciddi anlamda moralimiz bozuluyor. Evet, başlıyoruz yavaş yavaş. Trablusgarp Savaşı deyip başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi Trablusgarp Savaşı'na geçmeden önce on dokuzuncu yüzyılı şöyle bir değerlendirmek istiyoruz aslında. on dokuzuncu yüzyılı şöyle bir görelim, değerlendirelim. on dokuzuncu yüzyılın üç büyük devleti vardı, hatırlayın. Üç büyükler arasında devam ediyordu bu. Ee, İngiltere, Fransa ve Rusya. İngiltere, Fransa ve Rusya arasında devam eden e, evet, evet, evet. O e, büyük savaşa sonrasında iki devlet katıldı yirminci yüzyılda. Zaten zemin orada oynadı. E, sonrasında siyasi birliğini tamamlayıp katılan iki devletimiz kimdi? Şimdi sizin sesinizi duyar gibiyim aslında. Evet, Almanya ve İtalya. Almanya ve İtalya'nın katılmasıyla e, siyasi birliklerini geç tamamlayıp katılmalarıyla beraber sevgili arkadaşlar e, dengeler bozuldu, zemin kaydı. Bundan sonra yeni bir dünya düzeni oluşacak demiştik hatırlarsanız derslerde de. <laughs> Aslında yorumları kapatsam daha mı iyi olacak? E, ya da kapatmayayım. Tamam, kapatmıyorum yorumları. Evet, e, on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı durumu yirminci yüzyıla girdiğimizde nasılmış hemen e, bakalım. Osmanlı'da arkadaşlar yirminci yüzyıla girdiğimizde bayağı toprak kaybettiğini görüyoruz Osmanlı'nın. Evet, Kuzey Afrika'da çoğu toprağını kaybetmiş, Balkanlar'da çok az toprağımız kalmış. Sadece Arnavutluk var elimizde Balkanlar'da, doğru. Ee, onun dışında da yönetimi İttihat ve Terakkiciler ele geçirmiş durumda. İttihat ve Terakkiciler perde arkasında ülkeyi yönetmeye başlamışlar. Padişahımız Mehmet Reşat. Ha, yorumları kapatalım. Yorumlar, tabii ben teknoloji özürlü bir insan olduğum için yorumlar nereden kapanıyor? Çok güzel. Kızım bana yardım edecek şimdi bu durumda. Ha, yorum yapmayı kapat, güzel. Tamam, yorumlar kapandı sanıyorum. Yok, kapanmamış. Evet, yorumları da kapattık. Ben de e, yorumlarınızı okumak isterim ama yorumları yine özelden yazabilirsiniz. O zaman baştan alıyoruz. Evet, Trablusgarp Savaşı deyip baştan alıyoruz arkadaşlar. Şimdi Trablusgarp Savaşı'ndan evet bu sene soru gelme ihtimali çok yüksek. Neden çok yüksek? Çünkü biz bu sene biliyorsunuz yine Libya'ya asker gönderdik. Çok da gündem oldu. Mustafa Kemal'in oraya gidişi çok gündem oldu. Dolayısıyla soru getirebilir. Ama Trablusgarp Savaşı'nı anlamak için önce bir dünya düzenini e, yeniden hatırlamamız gerekiyor galiba. E, Üç büyük devlet var demiştik on dokuzuncu yüzyılda. İngiltere, Fransa, Rusya. Onun dışında e, iki devletin sahneye çıkışı evet dengeleri e, bozdu. O iki devlet kimdi? Almanya ve İtalya'ydı o iki devlet. E, zemin sallandı dedik. Bundan sonra da hiçbir şey eskisi gibi olmayacak dedik. Osmanlı'da İttihat ve Terakkiciler yönetimde etkin ama İttihat Terakkiciler biraz daha arka plandalar.
Padişah değişmiş, ikinci Abdülhamit'in saltanatı son bulmuş, Mehmet Reşat artık padişah. Ama Mehmet Reşat için genelde şöyle diyorlar, kukla padişah diyorlar. Yoksa perde arkasında ülkeyi İttihat ve Terakkiciler yönetiyor biliyorsunuz. Ee, şimdi Osmanlı'nın sınırlarına baktığımızda bayağı daraldığını görüyoruz. E, bugüne göre yine fena değil, yine iyi sınırlar. E, ama e, Kuzey Afrika'da çok fazla toprak kaybı yaşanmış. E, onun dışında Balkanlarda çok ciddi toprak kaybı yaşanmış. Elimizde kalan son azınlık da kimdi? E, Arnavutluk. Şimdi Avrupa'da duruma baktığımız zaman İtalya. İtalya özellikle Akdeniz'e açılıyor. Eğer burada çizebilseydim o tahtaya çizdiğim komik haritalardan çizecektim ama şöyle bir haritayı gözünüzün önünde canlandırın. İtalya doğrudan Akdeniz'e açılıyor. Akdeniz'e açıldığı için de tabii kimi tehdit ediyor İtalya? İngiltere ve Fransa'yı tehdit ediyor. Çünkü onların çok fazla sömürgesi var o süreçte e, Kuzey Afrika'da. Fransa fevri bir devlet. Fransa istiyor ki hemen e, İtalya'ya savaş açalım, durduralım ama İngiltere öyle bir devlet değil biliyorsunuz. İngiltere daha stratejik davranan, daha hani ne demiştik, sinsi bir devlet. Arkasında çok iz bırakan bir devlet değil. İngiltere diyor ki İtalya şey Fransa'ya, e, biz diyor İtalya'yı yanımıza mı alalım yoksa e, karşımıza mı alalım? Bence diyor yanımıza alalım İtalya'yı. Neden yanımıza alalım İtalya'yı? Çünkü e, İtalya'yı yanımıza alırsak eğer Almanya'yı yalnız bırakırız. Ne istiyor İtalya? Sömürge gerekiyorsa biz bir yer bulalım, gösterelim. Ve orada Kuzey Afrika topraklarına baktığımız zaman bir tek Trablusgarp'ın kaldığını görüyoruz aslına bakarsanız. E, Trablusgarp kimdi o süreçte? Osmanlı'da. Tamam demişler, çok güzel, biz verelim Trablusgarp'ı İtalya'ya, e, mis gibi bu şekilde olayı çözmüş oluruz. E, demek ki bak Trablusgarp Savaşı'nın temel nedeni neymiş? Temel nedeni bir, İtalya'nın sömürge arayışı. E, İkincisi İngiltere ve Fransa'nın e, İtalya'yı yanlarına çekme çabası. E, Üçüncüsü de Osmanlı Devleti'nin güçsüzlüğü. Yani Osmanlı o süreçte güçlü bir devlet olsa herhalde e, kimse cesaret edemeyecekti böyle bir şey. İtalya Trablusgarp'ı işgal ettiği zaman tabii biz devlet olarak ne yapacağız? Sen devlet olarak ne yapacaksın? Toprağın işgal edilmiş tabii ki bir tepki göstereceksin. Yani savaş açacaksın, yürüyeceksin, yağmasan da gürleyeceksin falan. Ama e, biz süreçte durumu kınadık. Yani yapabilecek çok fazla bir şeyimiz yok. Çünkü kara bağlantımız yok bir kere e, İtalya'yla, e, Trablusgarp'la. Niye kara bağlantın yok? Çünkü Mısır'ı İngilizler işgal etmiş durumda. E, donanman zayıf, donanmayla geçemiyorsun o tarafa. E, böyle bağıra bağıra gidecek mi Trablusgarp? Tabii ki bağıra bağıra gitmeyecek. E, ne olacak o süreçte? E, İttihat ve Terakkici subaylar, e, genç vatansever subaylar bu işi biraz da Şeye dönüştürmüşler aslına bakarsanız. Vatanseverlik ispatına da dönüştürmüşler. Onlar Trablusgarp'a iniyorlar. Şimdi bak burada soru getirecek olan şey ne? Birincisi Mustafa Kemal'in oraya gitmiş olması. Mustafa Kemal o süreçte binbaşı aslına bakarsanız arkadaşlar rütbe olarak. Ama oraya tabii sahte bir isimle gidiyor. Takma bir isimle gidiyor. Gazeteci Şerif Bey. Mesela bu çok gündem oldu bu sene. Mustafa Kemal'in Trablusgarp'ta ne işi vardı şeklinde gündemler oldu. E, Mustafa Kemal e, Trablusgarp'a gazeteci Şerif Bey takma adıyla gidiyor. Enver Paşa'yı da unutmamak lazım. Enver Paşa da Kuyumcu Hamdi Bey takma adıyla gidiyor Trablusgarp'a. E, toplasan da yüz küsür subay. E, hocam yüz küsür subay ne yapabilir? Yani e, orada ne yapacaklar? Voltran'ı mı oluşturacaklar dersen. Yok, orada halkı e, örgütleyecekler bir şekilde. Halkı direnişe geçirecekler. <coughs> Ve e, halkla beraber müthiş bir direniş başlatıyorlar. Mustafa Kemal'in ilk askeri başarıları orada arkadaşlar. Tobruk'ta ve Derne'de ilk askeri başarıları. Bunlar bizim için önemlidir tabii. Enver Paşa'nın da Bingazi'de müthiş başarıları var. Aslında e, biz biraz daha uğraşsak böyle Trablusgarp'ı söküp alabiliriz ama e, İtalya'da tabii boş durmuyor. O da o süreçte ne yaptı? on iki adayı işgal etti. Rodos'u işgal etti. E, onun dışında Çanakkale Boğazı'nı abluka altına aldı. Biz orada devam ediyoruz ama hemen başkentin dibinde bir yangın çıkıyor biliyorsunuz. Başkentin dibinde çıkan yangında Balkan Savaşları. E, Balkan Savaşları patlak verince biz tabii Trablusgarp'la artık daha fazla uğraşacak durumda değiliz. Bir ateşkes yapıp, anlaşma yapıp geri çekiliyoruz. Uşi Anlaşması diye tarihe geçiyor. Uşi Anlaşması'yla Trablusgarp'ı ve Bingazi'yi kaybediyoruz arkadaşlar. Kuzey Afrika'da neredeyse toprağımız kalmadı. on iki ada ve Rodos'u geçici olarak İtalya'ya veriyoruz. E, Trablusgarp'ın Duyun Umumi'ye olan borçlarını dedik İtalya e, ödeyecek. Bu kötünün iyisi madde diyelim, yani şey diyelim artık ne diyelim, ehveni şer madde. E, bir de şöyle bir madde var tabii orada. Diyor ki e, Trablusgarp'taki Müslümanlar dini olarak Osmanlı halifesine bağlı kalacaklar. E, ve biz resmen ceketimizi alıp e, çıktık Trablusgarp'tan. O zaman özetleyecek olursam Trablusgarp Savaşı ile ilgili ne bileceksiniz? Mustafa Kemal buraya gazeteci Şerif Bey adıyla gidiyor. Binbaşıdır rütbe olarak. Enver Paşa buraya Kuyumcu Hamdi e, takma adıyla gidiyor. E, Mustafa Kemal'in Tobruk ve Derne'de, Enver Paşa'nın Bingazi'de başarıları var. Hatta Mustafa Kemal'in ilk askeri başarıları. Ha bir de şunu da eklemek istiyorum. Uçak e, savaş aracı olarak ilk defa Trablusgarp'ta kullanılıyor İtalyanlar tarafından. Bunu da e, unutmayın. Eğer Trablusgarp Savaşı'ndan soru gelirse bilmeniz gereken şeyler bunlar. Ki bu sene soru gelme ihtimali de yüksekmiş. E, Trablusgarp Savaşı böyle. E, şimdi bizi çok kasıp kavuran e, bir savaş var sırada. Zaten bundan sonra on yıl hep şeyde olacağız. Yani on yıl boyunca savaşta olacağız.
E, bizi çok kasıp kavuran e, savaşta neymiş o süreçte? Balkan Savaşları. Şimdi Balkan Savaşları'na da bakmak istiyorum. E, ama e, bir saniye, böyle alışmışız ya yazmadan e, duramıyoruz. Asya'cığım, Asya, Asya, bana bir kağıt kalem getirir misin anneciğim? Hı? Kağıt kalem istiyorum. Balkan Savaşları'na bakacak olursak e, arkadaşlar biraz da böyle yazarak da anlatalım. E, Balkan Savaşları'nın temel sebebi ne? Balkan Savaşları'nın temel sebebi şu. Bizden yeni ayrılmış dört tane küçük devlet var. İşte Yunanistan, Bulgaristan, Sırbistan, bir de e, Karadağ. Bu Yunanistan, Bulgaristan, Sırbistan ve e, Karadağ birleşiyorlar ki bizden ilk ayrılan hangisiydi? Şöyle bir hatırlayalım, hafızalarımızı tazeleyelim. Bizden ilk ayrılan e, Yunanistan'dı biliyorsunuz. Daha sonrasında e, Sırbistan ve Karadağ doksan üç Harbi ile e, ayrılmışlardı o Berlin Antlaşması'yla. E, Bulgaristan'da bin dokuz yüz sekizde biz ikinci Meşrutiyet'le e, uğraşırken ayrılmıştı. Şimdi birinci Balkan Savaşı'na baktığımız zaman taraflar Yunanistan, göstereceğim şimdi bu yazdığım şeyleri size, Bulgaristan, Sırbistan ve kimmiş bir de Karadağ. Evet, savaşı şöyle açıyorlar. E, şemamız böyle, aa ters görünüyor, çok kötü. Neyse, bu yazarak anlatma işini bırakalım. Ee, Yunanistan, Bulgaristan, Sırbistan ve Karadağ birleşip bize savaş açıyorlar. Dertleri ne peki e, bize savaş açarken? Dertleri de şu: Balkanlardaki toprakları paylaşmak istiyorlar. Çünkü bu toprakların kendi mirasları e, olduğunu düşünüyorlar. Kendi mirasları, ne mirasmış Osmanlı'nınki de arkadaşlar. O paylaş paylaş e, bir türlü bitmedi. Tabii bahane bulmaları lazım. Bahaneleri ne oldu burada? Bahaneleri de e, şu oldu. Arnavutluk. Bizim elimizde kalan son azınlık Arnavutluk'tu. Arnavutluğa bağımsızlık e, talep ediyorlar. Arnavutluğun bağımsızlığını verir misiniz? E, karşımıza da geçip direkt böyle demişler. Arnavutluğa bağımsızlığını ver. Ha, biz de şöyle mi yapacağız? Ha, oldu canım al falan. Böyle, böyle mi yapacağız yani? Bu aslında biraz Rusya'nın tavrıydı biliyorsunuz. Genelde Rusya yapıyordu bize bunu. E, Panislavizm politikası. Panislavizm politikası da tabii bir e, sebeptir aslına bakacak olursanız. E, biz de tabii bu teklifi kabul etmeyince savaş başladı. Demek ki Balkan Savaşları'nın sebebi nedir derse e, birincisi şuymuş. Yunanistan, Bulgaristan, Sırbistan ve Karadağ birleşip e, Osmanlı'yı Balkanlardan atma isteği. Temel sebep bu. İkincisi gerekçe olarak kullanılan Arnavutluk, Arnavutluğa bağımsızlık talep etmeleri. Üçüncüsü Osmanlı'nın İtalya ile savaş halinde olması. Tabii onların işine geliyor süreçte, e, işlerini hızlandıran bir şeydir. E, ve nihayetinde de savaşı başlatıyorlar. Bu bizim için çok can yakıcı bir savaş. Aslında biz bu savaşa şöyle girdik. Yok ya biz alırız bu savaşı. Bunlar kim dedik ya, dört tane küçücük Devlet nihayetinde ne olacak falan. E, hatta İngiltere de böyle düşündü. Hatta İngiltere'nin şöyle bir açıklaması da var savaşın başında. Diyor ki sonuç ne olursa olsun sınır değişmeyecek. Hmm, niye böyle bir açıklama yapıyor? Sınır değişmeyecek. E, şu yüzden böyle bir açıklama yapıyor. Diyor ki e, nasıl olsa Osmanlı bu savaşı kazanır. Kazanırsa da toprak alamasın bari. Hmm, hadi bakalım. Biz de bu kadar emin girdik kendimizden. Ama sonuç ne oldu? Yani sonuç şu, biz berbat bir yenilgi aldık ya, korkunç bir yenilgi aldık. Hatta o ki sınır böyle e, şeye kadar e, çekilmiş. Midye Enes hattının doğusuna kadar neredeyse çekilmiş. Ve savaşın sonunda da şöyle bir anlaşma yapıyoruz. Londra Anlaşması bin dokuz yüz on üç. Şimdi ona dikkat edin. Londra Anlaşması da nerede yapılıyor? Londra Anlaşması da <coughs> İngiltere'de yapılıyor. E, Londra Anlaşması'na göre de böyle deniyor. Sınır Midye Enes hattının e, doğusu. Allah Allah. Şimdi burada tabii soru alabilirim. Yani şöyle sorular sorduğunuzu duyar gibi. E, hocam hani sınır değişmeyecekti? E, biz de soruyoruz İngiltere'ye. E dedik İngiltere hani sınır değişmeyecekti. İngiltere ne diyor biliyor musunuz? Açık ve net. Direkt şöyle diyor. Evet diyor, sen kazansaydın sınır değişmeyecekti. Bu ne ya? Böyle, böyle kaldık biz. Böyle kaldık resmen. Ne demek sen kazansaydın sınır değişmeyecekti? İngiltere'nin bu yaptığına ne denir e, desem tabii birçok şey denir. Ama e, biz burada böyle e, gayet akademik bir dille, değil mi? Şöyle diyoruz, İngiltere'nin bu yaptığına çifte e, standart denir. Yani yoksa söylenecek bir sürü şey var ama İngiltere'nin bu yaptığına çifte standart denir. İkinci soru da şu, ya hocam o kadar öldük mü o tarihlerde? bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz on üç yani bu küçücük Balkan devletlerden yenilgi alıyoruz. Öldük mü o kadar? Yenilginin sebebi ne? Yenilginin sebebi e, şu arkadaşlar. E, orduda çok ciddi bir şekilde e, siyaset yapılıyor. İttihat ve Terakkiciler tam böyle siyasetin göbeğine düşmüşler. Orduda siyaset yapılması da yenilginin en önemli sebeplerinden birisi nihayetinde. E, Balkan Savaşı'nın tabii Birinci Balkan Savaşı'nın sonunda e, şöyle bir şey de oluyor. Babıali baskını. Babıali baskını çok önemli soru getirebilir. Ya İttihat Terakki bir çekil de yani siyasetten, değil mi? Çekil yani siyaset. Yok, çekilir mi? Tam göbeğine düşüyor İttihat Terakkiciler. Tabii o arada Edirne'nin kaybediliyor olması e, halkta ciddi e, stres yapıyor. Halk e, ciddi bir şekilde tepki gösteriyor. İttihat Terakki siyasetten çekileceğine tam tersi bir şey yapıyor. Siyasetin göbeğine düşüyor. Ve Babıali baskını dediğimiz şey şudur. İttihat Terakkici subaylar, Enver Paşa başta olmak üzere, aslında öyle böyle tabur tabur alay alay subay falan da değildir. Yani birkaç subay geliyor, Babıali konağını basıyor. Sadrazam e, Sadrazamın kafasına o silahı dayıyorlar, istifa ettiriyorlar sadrazamı ve sadrazamlığa da Mahmut Şevket Paşa getiriliyor. Orada istifa ettirilen sadrazam da arkadaşlar Kamil Paşa'dır. Kamil Paşa istifa ettiriliyor. Sadrazamlığa da Mahmut Şevket Paşa'yı getiriyorlar. Mahmut Şevket Paşa'yı aslında hatırlamanız lazım. Nereden hatırlamanız lazım? otuz bir Mart vakasından hatırlamanız lazım sevgili arkadaşlar. Ve Babıali baskını aslında darbedir. Yani bir anlamda hükümet darbesi diyebiliriz. Yani aslında Osmanlı'da da çoğu zaman biz gördük. Yeniçeriler geldi sürekli, padişah değişti. Daha onlar darbe değil miydi? Onlar da evet bir nevi darbeydi ama bu modern darbelerden ilki diyelim. Yani Babıali baskınının böyle bir özelliği var. Hani şöyle demiştik ya, perde arkasından İttihat Terakkiciler ülkeyi yönetiyor. Yo, şimdi artık e, İttihat Terakkiciler perdenin önüne de çıkmış vaziyetteler. Şimdi bu Birinci Balkan Savaşı'ndan sonra tabii şöyle bir şey de var. Arnavutluk da bağımsızlığını ilan etti. Ya Arnavutluk bağımsızlığını ilan edince elimizdeki son azınlık da elimizden çıkmış oldu. O zaman bir düşünce akımı da tamamen geçersiz oldu. Hangi düşünce akımı tamamen geçersiz oldu diye soru gelirse Osmanlıcılık tamamen geçersiz oldu. E zaten şeyi hatırlayın, ikinci Meşrutiyet'le beraber Türkçülük yükselmeye başlamıştı. bin dokuz yüz on ikilerde de artık Türkçülüğün biz iyice yükselmeye başladığını görüyoruz. Hatta Türk ocakları falan da biliyorsunuz bu dönemde e, kurulmaya başlanıyor. Türk ocakları bin dokuz yüz on ikide e, kurulmuştur. Yani özetleyecek olursak Birinci Balkan Savaşı'nın sebebi neydi? Osmanlı'yı Balkanlardan atmak istemek. Ee, onun dışında efendim e, Arnavutluğa bağımsızlık talep etmeleri, e, bir şekilde bizim Trablusgarp'ta İtalya ile savaş halinde olmamız, savaşı başlatan kimdir diye soru gelirse savaşı başlatan e, Karadağ'dır. Gerekçe gösterilen ulus kimdir derse gerekçe gösterilen ulus Arnavutluk'tur. E, Birinci Balkan Savaşı'ndaki yenilginin sebebini sorabilir. Orduda siyaset dersiniz. Babıali baskınından soru gelebilir ve Arnavutluğun bağımsızlığından. Ya ciddi anlamda ciğerimiz yanmış o Balkan Savaşı'nda. Yani ciğerimiz söküldü. Niye ciğerimiz söküldü? Biz mesela Viyana'dan bu tarafa toprak kaybettik, o kadar üzülmedik. Mesela Kuzey Afrika'nın tamamını kaybettik, o kadar üzülmedik. Buraya niye bu kadar üzüldük? E şu yüzden bu kadar üzüldük. Çünkü bizim ilk e, yurdumuz, yani hatırlayın Osmanlı kuruldu. Osmanlı e, kurulduktan hemen sonra ne yapmaya başladı? Rumeli'ye, Balkanlara gitmeye başladı. E şimdi Rumeli'ye, Balkanlara gitmeye başlayınca e, bizim ilk beylerbeyliğimizde hatırlayın ki neydi? Rumeli Beylerbeyliğiydi. Yani ilk defa biz vatansız kalmanın ne demek olduğunu burada anladık aslına bakarsanız. Yani vatan kaybetmenin ne demek olduğunu anladık. Çok da fazla şey alıyoruz, göç almaya başladık o taraftan. Yani şimdi şöyle bir şey oluyor. Sınırlar sürekli daralıyor. Ama daralan sınırlar içinde Türk nüfusu da sürekli artıyor. Türkçülüğün yükselmesinin sebeplerinden birisi de tabii ki budur. Ama bir de bunun şey var, ikinci Balkan Savaşı var. İkinci Balkan Savaşı'nın sebebi de şu. Bu Yunanistan, Bulgaristan, Sırbistan, Karadağ dördü birlikte savaştı ama en çok toprağı da şey almış. Bulgaristan almış. Oo, tabii savaş bittikten sonra bunlar diyor sen niye çok toprak aldın? O da diyor siz de alsaydınız ne yapalım? Allah Allah. Sen az aldın ben çok aldım derken ova bunlar tekrar e, birbirlerine girdiler. Bizim de tavrımız bu, iyi dedik güzel yani yiyin birbirinizi. Yapacak bir şey yok. E, İkinci Balkan Savaşı şöyle oldu. Diğerleri Bulgaristan'a savaş açtı. Ama şimdi burada dikkat edin bakın. Yunanistan, Sırbistan, Karadağ bir de buna dikkat edin. Birinci Balkan Savaşı'na katılmayan kim vardı? Romanya. Romanya da katılıyor. İkinci Balkan Savaşı'na katılıyor Romanya. Bunlar Bulgaristan'a saldırıyorlar. Şimdi o zaman Bulgaristan burada dört ayrı cephede savaş yapmak zorunda. E biz de tabii bu durumdan yararlanıyoruz. Bulgaristan dört ayrı cephede savaşırken biz de buradan Bulgaristan'a bir cephe açıyoruz. İkinci Balkan Savaşı bizim için aslına bakarsanız karlı bir savaş. E, şöyle zarardan ne kurtarırsak, hani matematikte çözüyorsunuz ya böyle kardan zarar problemleri falan. Bu da zarardan ne kurtarırsak şeklinde. Bulgaristan bu dört devle, devletle uğraşırken biz de e, o süreçte nereleri geri aldık? İşte Edirne'yi geri aldık, Kırklareli'yi geri aldık, Dimet